Geçen günlerde köyümüze beş tane yabani hayvan, yani kurt inmişti. Köyün sokaklarında başıboş geziyorlar. Kar çok olduğu için hayvanlar yiyecek bulmakta zorlanıyorlar. Çünkü insana da saldırabilirler. Çünkü bizim civarda en azından on on beş tane köpeği telef etmişler. Ee, haberini alıyoruz mümkün mertebe herkes dikkatli olsun diye ee, genellikle toplumu uyarıyoruz. Sadece kurtlar değil yiyecek bulmakta zorlanan serçeler, kargalar, bütün yabani hayvanlar, kuşlar bile hakikaten şu anda çok mağdur durumdalar. Neyse artık kuşları muşları köylerde bilhassa kedileri besliyoruz ama kurtlara yiyecek verme şansımız yok. Onun için toplum biraz daha dikkatli olması gerekiyor.